Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber oyuncak hikayesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz en son yan görevler yapmaya çalışmıştık. Sonra ana hikayeye geçmiştim. Ama kayıt dışında yan göreve geri döndüğümde arkama şu şekilde bir şey düştüğünü gördüm. Bakın. Uz- uzay aracı, uzay mekiği, ne, ne denirse. U F O. U F O'nun düştüğünü gördüm. O yüzden bakalım neler yaşayacağız, neler bitecek. Hepsini kayıtta görelim diye gitmedim o tarafa. Gideceğim. Ee, onun dışında eğer sarmazsa yine hikayeye, ana hikayesine geçebiliriz oyunun. Hadi bakalım. Önce şu görevi bir yapalım. Bunu alıp şu arkadaşa götürüyoruz. Sana mıydı? Yani aslında yan görevlerde yapacak bir şey çok fazla bir şey yok. Ne yapıyoruz? Sadece kıyafet topluyoruz. Outfit miydi neydi? Ana hikayeyi oynamak daha kolay. Daha zevkli. Yani bunu alıyoruz mesela. Balon bir şey bir şey. Gidip onu bunu giydiriyoruz. Slinky ne haber? Yani çok fazla bir esprisi yok açıkçası. Ama şu yarışları deneyeceğim şimdi. Kime giydiriyorduk? Bir de unutuyorum da. Neyse. Şun, şunlara giydiriyorduk herhalde. Daha hangi kostümü? Ha şu şu. Yenisi bu. Bu şekilde yan görevler oluyor. Gidiyoruz, kıyafet topluyoruz. O kıyafeti de giydirince yan görev mission complete oluyor.
My friend will lead you if your search continues.
My friend will lead you if your search continues.
Sen misin? Bu arkadaş mı?
My friend is lost and alone. He has not gone to a better place.
Arkadaşım. Ah.
Ah. Whoa! My friend is lost and alone. He has not gone to a better place.
Başka kim var? Neyse. Şurada bir şey gördüm. Yan görevleri yapar mıyım bilmiyorum da bir saniye. Bullseye'yi bir çağıralım. Rüzgar gibi uç Bullseye. Slinky'nin mekanından. Tabii ki de buraya girmeyeceğiz. Şuraya. X kare falan diyor da bizim ee, mouse ve klavye olduğu için. Space zıplıyor falan. Vay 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 vay.
Welcome to the skate park. The glowing beacons around the park contain a variety of excellent missions. You'll earn extra gold if you do tricks, barrel rolls, three sixties, or flips.
Deniyorum şu an.
Şunu da almadan geçemeyeceğim. Arkeoloji. Ben bazım arkadaşlar. Bakın. Hadi eyvallah. <laughs> Monster Truck oldum. Bir saniye, bir saniye. Peki bu? En iyisi Monster. Şu an yarışlara girmektense yaptığım şeylere bak. Kontroller zor bu arada. Nasıl ya? Heh. Bu şekilde yarışmak istiyorum ben. on altı, şöyle on yedi, şöyle de on. Aha. Olmadı. Şöyle de on sekiz.
Yeşil miydi canavar kamyon? Aynen. Hı. Mesela bu ne? Ohoho. Ne diyorsun ya? Peki bu ne? Haydi bakalım. Haydi. Hep yanlardan alıyoruz bunda da. Daha deminkini aşağıdan alıyorduk. Bunlar kolay. Bunu denedik. Şuna bakalım bir de. Ne? Ben bunu yaparsam zaten. Şöyle. Aa, yaptım. Bu en zoru olabilir. Haha, alamıyorum.
Bir saniye, bir saniye, tamam. Şunu, onu da alamadım. Mükemmel. Fazla gittim. Çok güzel. Daha iki dakikam var. Sakin. yirmi. yirmi bir. üç tane kaldı. Bu nerede bu üçü? Ha, şurada. Ve finish. Tamam, bu kadar yeter ya. Bir de bunun yarışını varsa yarışına gidelim bence. Buradan mı gidiyoruz? Neredeyiz? Bura başka bir ortama geldi bu arada. Başlayalım.
Balsız. Çok güzel. Artistik hareketler yapmayalım. Fazla <laughs> W'ye bas. Haydi. Takla attık. Olur öyle şeyler. Kaybettim. Buzz Lightyear gol atıyor. Gol, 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 gol. Rocket League'e döndü oyun. Burayı yapamadık. Hemen burayı da yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Ben ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok ya. Neyse şuradan gidelim bakalım. İnşallah kamyonla yar- yarışalım biraz da.
Buraya yeni bir şeyler gelmiş. Bak dokunduracağım. Tık. Ve şunu yapamadım. Bunu da yapalım hemen. İlk seferde ne güzel yaptım halbuki. Hayır. Şöyle bir gol. Pekala. Onu yaptık. Şunu yaptık. Şunu yaptık. Bir de şurada bir yol var. Oraya bakalım. Yol nereye gidiyor? Evet. Kanyona şeye geldik. Arabalar. Eğer o oyunun da serisini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Arabalar. Onun da oyunu var biliyorsunuz.
Blacksmith. Hop. Yok. Bence bu ne olur bak. Ne yapmaya çalıştığımı ben de bilmiyorum. Neyse geri kasabaya dönelim. Bakalım kasabada son durumlar ne? Benim buğzayım nerede? Burada hiçbir şey olmuyor. Şeyi merak ettim bir de. Bir saniye. Yani yan görevler böyle oluyor genelde. Buraya bir şey geldi zannettim ama gelmemiş mi? Param var. Alabilirim. Sen ne diyorsun arkadaşım? Bak yine aynı kıyafet. Zombi yapacağız şunu. Bu değil miydi ya? Acaba şunları mı yapacağız? Ve ha bu şeydi. Oyun e, masasına tekrardan dönüyordu. Artık bir sonraki bölümde yavaş yavaş e, hastaneye doğru yolculuk alırız. Yavaş yavaş değil, hatta, hatta direkt hastaneden başlarız.
Woody'nin
How come I never knew there was a fishing pond in town?
Woody'yi kurtardığımız yer mi burası bilmiyorum. Oyuncak Hikayesi ikinci filminde Woody kaçırılıyor ya. Collection böyle gizemli bir şeyler varmış. Ama ne zaman? Sonraki videolarda ee, hem buraya bakarız ilk başta.
Did you make that submarine? Or did you get it from another
Sonra bunu yaparız. Sonra zamana göre yan görev yaparız veya yapmayız. Değişir. Bakalım da bitirelim arkadaşlar bu videoyu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıda Discord ve Twitch adresine katılmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.